Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bakın şöyle çok değişik, şöyle göstereyim. Üç boyutlu güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Şöyle bakın. Burası ayrı, burası ayrı. Kendi tasarımım olan bir model. Severek uyguladım. Sizler de severek İnşallah uygularsınız. Şöyle hemen ben modelime geçeyim. Şöyle yirmi tane zürafa bırakıyorum ben aralarında ama zürafalarımı küçük yapıyorum. Şöyle yedi tane zürafa üzerine dağımı oluşturacağım. Şöyle zürafamı attım ben. iki, dört, altı ve yedi. Şöyle geriye doğru sarıp şu şekilde şöyle ipimi Bismillahirrahmanirrahim buraya sabitliyorum. Şöyle yukarıya doğru her birine batarak dağımı oluşturacağım. Örneğimin alt tabanı bu şekilde olacak. Şöyle her birine batarak kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bana destek verirseniz. Şöyle bakın iki, dört, altı. iki tane kalana kadar bu şekilde ipimi buraya tutturup yukarıya doğru çıkacağım. Hemen ben burayı tamamlayıp geleyim. Bakın şöyle iki tane kalana kadar çıktım. Şöyle iki tane zürafamı yaptım. Şurasını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle şurayı ipimi şuraya sabitliyorum. Bakın örneğimin bir ucunu buraya, bir ucunu buraya bu şekilde oluşturacağım. Hemen ipimi takayım ve örneğimizi yapalım hemen. Şöyle göstereyim. Şöyle pembe ipimi aldım. Şuraya sabitliyorum.
on iki tane pıpırık yapacağım. Şimdi bir diğer ucunu buraya sabitledim. Bakın bir diğer ucunu da buraya sabitliyorum. Evet, ipimi bu tarafa geçirdim. on iki tane pıpırık yapacağım. Şöyle biraz büyükçe, bakın bir büyüklüğünü görmüş olun. Şöyle yakın çekeyim. Hepsinin eşit olmasına önem gösterin. Şöyle iki, üç. Burayı on iki tane olacak şekilde tamamlayıp geleyim. Evet, on iki taneyi tamamladım. Şimdi örneğimi şu şekilde ters çeviriyorum. Şuraya en baştaki yere çift düğüm atarak şöyle burasına da pıpırık yapıyorum. Ve bir yanına geçiyorum. Diğer yanına altı tane pıpırığımızı burada toplamış olacağız. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha pıpırığımızı yapıyoruz. Bakın. Şimdi buraya geri dönüyoruz. Bakın. Şu ilk yere. Yine buraya da bir tane pıpırık yapıyoruz. Tekrar burayı yukarıya doğru çıkarak topluyoruz. Sonuncusuna gelene kadar burayı tamamlıyoruz. Ben burayı tamamlayayım, geleyim. Bakın şöyle yaprağımı tamamladım. En sonuncusu kaldı artık. Buraya da şöyle en sonuncusuna batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane kenarında yaprağım oldu. Buraya da üç tane yapıyorum. Şöyle bakın.
Bir, iki ve üç. Bakın yaprağımızın bir tarafı oluştu. Şimdi şurası önemli, bakın. Şurasına içine geçiyorum. Bakın şuraya ve şurayı buraya tutturuyorum. Ve sıkıyorum açılmaması için. Şöyle ipimi düzelttim. Bakın buraya tekrar giriyorum ve iki tane küçük pıpırık yapıyorum. Şöyle bir ve iki. Şimdi burası önemli hanımlar ve şöyle örneğimi ters çevirtiyorum ve bu tarafı da bu yüzünden yapacağım. Şöyle en baştaki yere geliyorum. İpimi buraya bu şekilde sabitliyorum. Yine burada o öteki tarafta yaptığımız gibi kenarına yaprakları yapıyorum. Ve tek tek yukarıya doğru tamamlayacağım. Burayı da tamamlayıp geleyim ben. Evet, bu tarafı da tamamladım. Yine son yerdeyiz. Burayı tekrar göstermek istedim sizlere. Kenarlara birer tane yaptım. En üst tarafa üç tane yapıyorum. Şöyle bu sefer de yine ipimi bu tarafa şu şekilde şuraya tutturuyorum. Şimdi hemen burayı ipimizi keselim. Bakın çok aşamalı bir model ama çok güzel duran bir model. Şöyle şurada tam orta yerine iki tane pıpırık yapacağım. Şöyle elimle burayı tutuyorum. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle bir, iki. Değişik model isteyenler için birebir. Bakın tekrar şuraya geldim. Şurada iki tane pıpırık eylemiştik. Şuraya da her birine iki tane, ikişer tane olacak şekilde pıpırık yapıyorum. Şöyle bir ve iki. Buraya da bir ve iki. Bakın bu rengimiz de bitti. Şimdi hemen burayı da kesiyorum. İplerin karışmaması için hemen kestim. Aşamalı bir model ama çok güzel duran bir model. Değişik modeller isteyenler için mutlaka uygulasınlar. Güzel duran bir model. Şimdi burası önemli. Bakın. Burası da tam şöyle üç bu tarafta, üç bu tarafta zürafanın tam ortasındaki yere şöyle yapıyorum ve elim şu şekilde geçiriyorum ipimi. Şimdi buraya da ipimi yine sabitliyorum çift düğüm atarak. Bakın. Yine buraya da iki tane pıpırık yapıyorum. Şimdi ipimi buraya sabitliyorum. Buraya da ikişer tane pıpırık yapıyorum. Şöyle. Bakın. Şimdi buraya da sık iğneli bir model yapacağım. Bakın. Şöyle ipimi yine buraya sabitledim. En baştaki yere geldim. Yine çift düğüm attım. Bakın ipin ikisini birlikte tutuyorum ve tekrar geri dönüyorum bu tarafa ve buraya sık iğne yapıyorum. Şöyle bakın bir, iki, üç, yedi sekiz tane yapmanız yeterli olacaktır. Şöyle yedi ve sekiz. Bakın bir, iki, üç. üç katlı değişik bir model oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurası ayrı duruyor ama ütülediğimiz zaman bitişik gibi duracak. Değişik bir model. Şöyle siyahın üzerinde daha hoş gözükecektir. Değişik model arayanlar için güzel bir model oldu. Kanalımı takip edip yorum yaparsanız sevinirim. Yapanlardan da yorumlarını almak istiyorum. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.